Herkese merhaba sayın dinleyenler. Olay yerinin tam ortasından sizlerle birlikteyiz. Şu anda bir suçlumuz var ve Brookhaven'daki yeni güncellemeyi tanıtacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi tanıtacağız. Evet arkadaşlar, bu videoda ne geldiyse sizlere göstereceğim. Öncelikle yeni gelen laboratuvar evini seçelim. Bu şekilde en altta ve premiumsuz. Bakın bu şekilde arkası, yani önü. Ya ön gibi de arka gibi de. Burada İngilizce bir şeyler. Bakın kamera vardır. Hemen kameradan izleyelim. Kendimiz. Wii, gülmek. Ha ha ha. Neyse. Şimdi kapımız açıkmış. Tamam. Gitsin. Heh, tamam. Evet, kapımız kapalı. Evet arkadaşlar, öncelikle burada bir tane sekreter yeri gibi bir yer var ve burada kağıtlarımız var. Burada mesela burası neymiş? Mikrobiyoloji, status, <laughs> mikroskop var. Böyle burada bir bilgisayarımız ve burada bir bilgisayarımız ve uyarı tablomuz var. Burada yine eşyalarımız, laboratuvar eşyalarımız var ve burada değişik ürünler var. Sanırım deney için kullanacaklar. Burada grid diye bir şey var. Evet, burada birazcık da sanki radyasyonla ilgili şeyler olduğunu düşünüyorum. Bakın radyasyon araya yazmışlar zaten. Hemen aşağıya inelim. Muayene ediyorlar aslında insanı. Kişiyi daha doğrusu. Yine burada aynı eşyalar var ve burada değişik bir alet var. Bu ne? Bu gelmiş. Bu şekilde görünüyor, bir saniye. Mesela buradan yine bu şey için aslında. Sonra bu. Biraz yanlış koydum. İşte bundan, yataktan ve böyle değişik bir şey gelmiş. Bunu tam anlayamadım ama sanki su gibi bir şey var içinde. Burada yine mikroskop var ve böyle koyulabiliyor. Keşke şey yapabilseydik, kullanabilseydik. Şimdi arkadaşlar birkaç tane de araba gelmiş ve arabalara özellik de gelmiş arkadaşlar. Öncelikle bu şekilde bir Lamborghini gelmiş. Ve turuncu renkte çok güzel görünümlü, bakalım. Tekerlek değiştirme şeyi var. Bakın ve yani bu özellik bence çok havalı. Bakın kalpli, gülen yüzlü, havalı emojili Roblox logolu pembe. Aa, durun. Şey yapalım. Bakın bayağı bir seçenek var. Bir de bunu böyle şu pembeye boyatırsak biraz koyusunu şey yapalım.
Tamam, böyle pembe bir aracımız oluyor ve pembe araç çok güzel. Bu şekilde. Yani bakalım max ne kadar hızlı oluyor? 70. Hemen. Gayet hızlı bence. Şimdi bir sonraki araca geçelim. Bunun bir özelliği var, çok güzel. Mesela bunu siz polis olmak istemiyor musunuz? Hemen buradaki üstünün şeyine tıklayabilirsiniz. Şerif olabiliyor. Böyle değişik görevliler olabiliyor. Şerif olsun bizimki. Bakın bunun max ne kadarmış? 70, tamam. Siren çalalım. Evet. Çok güzelmiş. Böyle farklı, rengi de değişik ama bence güzel. Ya böyle sanki böyle yarış şeyleri gibi. Mesela ne kadar? 70. Rengini bir saniye. Bence güzel yani, farklı bir şey var. Diğerlerinden farklı. Bu şekilde istediğimiz hızda değil de böyle istediğimiz renkte yapabiliriz ve değişik. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. O zaman o meşhur çıkışımızı yapalım. Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri seviyorum.